Çay elinden öteye gidelim yalli yalli gidelim yalli yalli gidelim yalli.
Hello there.
Merhaba kankimler, hoş geldiniz. Bu videoda iki ev gezdiğim, ofise gittiğim ve biraz market alışverişi yaptığım benimle bir hafta videosuna hoş geldiniz. Hadi videoya başlayalım o zaman. Günaydın. Abi Deutschland. Bugün ofise gidiyoruz. Ofis günü. Günaydın. Belki ofiste bir günümü anlatacağım bir video bir anda olabilir yani. Neden olmasın? Şimdi hazırlanıyorum. Bir hazırlanayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet, hazırlandım. Şimdi çıkıyorum. Hava biraz soğuk ama güneşli bugün. Böyle. Ee, saat sekiz yirmi dört. Muhtemelen dokuz gibi ofiste olurum. Zaten işbaşı da sekiz ya da dokuz saat bize bağlı. sekiz dokuz arası başladığım sürece sıkıntı yok. Şimdi çıkıyorum. Soğuğa hazırlıyorum kendimi. Kendimle date'e çıktım işten sonra. Hava çok kötü bugün ama yine de güzel. Buna da şükür. Bu havayı da arayacağız yakında. İyice kış gelecek. Muhteşem pizza. Bu sokağı gerçekten seviyorum. Çok güzel ya.
Ne lan bu? Gömmeli mutfak, emmeli banyo, inişler, çıkışlar, pozisyonlar, yok afrodizyak ağaçlar, telefondan gelen abuk subuk sesler.
You one, you're my number one. You the only treasure I'll ever have. You're my lover, undercover. You're my secret passion and I have no other. Şimdi alışverişe gidiyorum biraz. Hoodie bakacağım. Kapşonlu bakmaya gidiyorum. Kapşonluları gördükten sonra işte kız arkadaşım istiyor. Siyah böyle hood etmesi lazımmış. Onu bulacağız. Bakalım. Bugün hava yine güzel biraz daha normale göre. Çok soğuktu. Yani güzel olması şey, <laughs> bazı kazak ve yelekle ne kadar güzel olabilirse o kadar güzel şu an için. Şurası toplam dört bin yüz doksan. Bir hamburger, chili cheese, nuggets, patates, içecek, bir de sos. Gittim aldım hanımefendinin istediği şeyleri alışveriş merkezinden. Sonra bir yemek yedim, eve geldim. Hava bugün gerçekten çok güzeldi. Yani güneşli ve gökyüzü çok temizdi. En azından temiz bir hava görebildik, içimiz rahatladı. Şimdi evdeyim. Bu izlediğiniz videonun editini yapıyor olacağım muhtemelen. Cumartesi akşamı hiç dışarı çıkasım yok, bir şey yapasım yok. İki parça şeye Zara'dan aldım ikisini de. Birini erkek tarafından, birini kadın tarafından aldım. İkisini de kız arkadaşım için aldım. on yedi bin forint tuttu. İki parça için aşırı pahalı bence, benim fikrim. Yukarıda galiba. İki parça için bence pahalıydı yani, söyleyeceğim o. Yarın spa'ya gideceğiz. Orada çekim yapmayabilirim çünkü zaten gym yani aslında. Fitness'ın içindeki bir spa merkezi. Çok da böyle bir tarihi cart şeyi yok. O yüzden orada çok da çekim yapasım da yok açıkçası. Pazar günü gideceğiz. Ama giderken gelirken işte yolda veya yemek yerken falan çekebilirim.
Onun dışında şu an videoyu çektiğim kamera yeni kamera. Yani yeni dediğim benim için <laughs> yeni, çok da yeni bir kamera değil. Bende G yedi X Mark bir vardı. ikiye geçirdim. Yani uygun fiyata düş-, düştü açıkçası. Yani uygun fiyata buldum. Öncekini de satabildim. İnternetten ikinci el sattım. Aslında bunu da ikinci el aldım ama çok temiz buldum. Bir bakıma çok ufak bir meblağa, yani elli euro üstüne verip yenilemişim gibi oldu. Üstüne bir de bu yeni aldığımın orijinal kamerayı taşıma kabı var. Yani kılıf gibi bir şey. O çok iyi oldu çünkü çantaya falan attığımda çiziliyordu. Öncekindeki sıkıntı buydu zaten. O yüzden değiştirdim. Görsel şölene boğayım sizi azıcık. Tıs tıs, çat, pat.
The next morning.
Şimdi başka bir eve bakmaya gidiyorum. Hava bugün biraz karanlık, bir de yağmurlu. Bakalım yeni ev nasıl? Fiyatlar çok uçmuş. Yani stüdyo bir artı bir gibi bir şey bakıyorum ama inanılmaz pahalı. Şimdi farklı bir eve bakacağım. Geçen de bakmıştım. Fiyatlarını da yazarım. Bakalım ne düşünüyorsunuz? Budapeşte de ev fiyatları aldı başını gidiyor maalesef. Hava da kötü. Yağmurlu. Lanet bir hava var bugün. Daire burada. Bu binada. Diyorum şimdi. Etraftan bir Sovyet havasında buralar. Şurası iyiymiş. Şu balkonda olsan. Bir de yeni bina. Ne mangal gömülür şurada be. Ben yine rengarenk. Tabii ki. Her zamanki gibi. Evrene seriden bir manifest edelim. Allah'ım şu arabadan şu. Pahalı da değil aslında ama zor bir hayal. Şu an için yani en azından. Güzel bir araba, güzel bir iş. Hepimizin hayali. Tabii ki zor ama yani şey, Macaristan için zor var aslında iş. İyi kazanabileceğiniz ama çok az sayıda var veya varsa Macar'a var veya Alman'a var veya Fransız'a var. O yüzden bize böyle bir anda güzel iş bulmak kolay olmuyor. Biraz cereme çekiyoruz falan filan işte ama güzel manifestimizi edelim. Şöyle evrene bırakalım. Gelir mi gelir ki gelecek zamanı var. Ben kendi savaşımda yeni başlıyorum açıkçası biraz ilerlemeye. O yüzden yakında olacağını düşünüyorum inşallah. Currently I'm already living with my girlfriend, but uh, we need some space, so I will move out. En nefret ettiğim şey evi görmeye böyle toplu çağırıyorlar. Nefret ediyorum bu olaydan çünkü biraz bence saygısızlık. Dört grup var orada. Bir tek ben <laughs> tekim. Allah'tan ilk gelen bendim. İlk ben girdim. Sıra sıra ilk gelen girsin diyor. Kendisi aslında bir sıra yapıp on beş dakikalık slotlar yapsaydı daha rahat görülebilirdi. Neyse ben zaten şey yaptım. Telefondan bir video çektim kamerayla şimdi çekmeyeyim diye. Zaten stüdyo bir ev. Yani yeteri kadar alan var içinde. Bir kişinin yaşayabileceği. İki kişi de yaşar ama belki bir sıkıntı çekebilirsin. Yani bir alan konusunda. Ama tek kişinin çok rahat sığabileceği bir alan. Faturası ucuzmuş yani apartman aidatı beş bin forint, o da on dört euro yapıyor. Onun dışında sadece elektrik faturası varmış.
Zaten gaz yok, elektrikle ısınıyor, elektrikle soğuyor. Kliması, ısıtıcısı var. Yani güzel yenilemişler. Ev sahibi yabancıymış, emlakçı gösterdi. O şekilde baktık. Tam evden çıkacaktım. Laptop kabı geldi. Şimdi bunu taktım. Muhteşem bir detay değil mi? Koyu yeşil. Zaten seviyorum koyu yeşili. Beklediğimden bir tık daha koyu aslında rengi. Daha böyle e, see-through, içini gösteren bir şey bekliyordum. Ama gayet güzel. Çok da iyi oturdu. Sevdik.